Niko, sen emin misin ya bu klasik müzik bu tavukları yumurtlatacak mı?
Bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey bu Kazım. Bak dinle. Şu müziğin kadife gibi insanın içine işleyen tınısına bir bak. Yemin ediyorum ben bile yumurtlarım.
Ne haber oğul sen?
Hoş geldin Bostur Baba.
Ulan sabır. Yine yumurta kırmış evde Gülperi. Canım sıkkın ya. Burada yiyeyim dedim bari. Sende ne var çeşit?
Buyurun. Şurada da var.
Bu ne lan? Hepsi yumurtalı.
Proteindir, yumurta iyidir. Ayrıca şu an bir şey deniyorum. Eğer çayla yumurtayı ilişkilendirebilirsem, eğer bunu başarırsam dünyada yumurtalı çayı yapan ilk insan olacağım.
Yumurtalı çay.
Evet.
Başarma lan. Başarma. Başaramayasıca. Bu ne lan? Başarma.
Kalbimi kırdın Barbara.
Ya Niko, hadi ya bunlar yumurtlamıyor ya.
Hiç bana kızma Kazım. Bence burada bilim çuvalladı. Değil mi Barbara?
Selamun aleyküm.
Hayırdır İsmail?
Tavukların yumurtlatma operasyonunu duydum, destek kuvvet diye geldim. Önce şu radyoyu bir kapat hele.
Ha, operasyon. Sabahtan beri bekliyoruz. Klasik müzik dinletiyoruz. Bunlara hiçbir şey olduğu yok İsmail ya.
Olmaz, öyle yabanıl klasik ne olmaz. Bizim klasiklerden ilerlemeniz lazım. Misal Neşet Ertaş, Karacaoğlan, Mahsuni Şerif, Nesimi, Aşık Veysel. İzin verin ben bir tane çalayım onlara. Heh, denemesi bedava.
Neyi çal?
Hadi bakalım.
Sen kalk oradan bakayım. Şey yap, kapıyı da aç, iki elimde dolu.
Geç.
İsmail neye çalacaksın?
Allı durmam çalacağım. Neden dersin? Tavuklarla durnalar arasında ciddi bir husumet vardır yüzyıllardan beri zamanında. Bunlar komşuymuş. Birbirinden şeker istemiş vermemiş. Öbürü ondan kaymak istemiş kapıyı yüzüne kapatmış. Bunlar şimdi birbirine ifrit olurlar, gıcık olurlar. Ne zaman ki bu türküyü duyarlar, hınçlarından, öfkelerinden yumurtayı kütür kütür koyuverirler.
Göreceğiz.
Allı durnam bizim ele varırsa, allı durnam bizim ele varırsa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim durnalar ey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm durnalar ey. Var mı bir gelişme?
Yok İsmail. Bak haklısın. Bunlar da çok iyi parçalar, iyi klasikler ancak tavukları yumurtlatacağını düşünmüyorum.
Sabrın sonu selamet. 7 aylık mısın? Prematüre Niko abi. Allı durnam ne gezersin havada, allı durnam ne gezersin havada. Kanadım kırıldı kaldım burada. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim durnalar ey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm durnalar hey.
Oğlum lan yumurtladı. Niko yumurtladı. Tavuk yumurtladı. İsmail yumurtladı lan.
<laughs> Ne? Öyle. <laughs> İsmail bu da yumurtladı.
Tavukları horoz bile yumurtladı ya la.
<laughs> İsmail devam et, devam et. Fabrikaya dönelim hadi. <laughs>
Ben şimdi o zaman seri üretime geçiyorum ha?
Hadi. Dinle Barbara, dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.